Bir insan kendini neden hep suçlu hisseder biliyor musunuz? Hadi gelin anlatayım. Psikolojide buna öz suçlama yanılgısı denir. Yani aslında sizin kontrolünüzde olmayan olayların bile suçunu kendinizde arama eğilimi. Mesela çocukken anne babanız tartıştığında acaba ben mi sebep oldum diye düşündünüz mü hiç? İşte o düşünce farkında olmadan zihninize kök salabilir. Orada duymaya ihtiyaç duyduğunuz 3 kelimelik bir cümle vardır. Senin yüzünden değil. Eğer bu cümleyi duymazsanız yetişkin olduğunuzda her şeyin sorumluluğunu üstlenirsiniz. Öz suçlama ikiye ayrılır. Davranışsal öz suçlama, karaktere bağlı öz suçlama. Davranışsal öz suçlama, keşke şunu yapmasaydım, belki de böyle olmazdı demektir. Karaktere bağlı öz suçlama ise çok daha derindir. Ben zaten yetersizim, sorun bende düşüncesidir. Peki bu neden tehlikeli? Çünkü bu yanılgı depresif yüklenme dediğimiz bir düşünce biçimine dönüşebilir. Bunu yaşayan kişi bütün olumsuz olayları hep kendi hatası, kendi eksikliği olarak görür. Sonuç olarak suçluluk duygusu, utanç ve değersizlik hissi kronikleşir. Mesela bunun en net örneği gereksiz özür dileme davranışıdır. Peki bu yanılgıdan nasıl kurtulabilirsiniz? Bilimsel araştırmalar 3 temel adıma işaret ediyor. Birincisi, farkındalık geliştirin. Kendinize sorun, bu durum gerçekten benim yüzümden mi yoksa gereksiz yere kendimi suçluyor muyum? İkincisi, kanıt arayın. Psikolojide buna reality testing denir. Düşüncenizin gerçek olup olmadığını kanıtlarla test edin. Üçüncüsü, gereksiz özürlerden kaçının. Sadece gerçekten sorumlu olduğunuz şeyler için özür dileyin. Unutmayın, gereksiz yere dilediğiniz her özür öz değerinizi düşürür.